Hey selam, ben DarkCat ve bugün Minecraft Hardcore serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Evet, bir süredir oynadığım Hardcore haritasına videoda devam etme kararı aldım. Ve evet, kedimiz miyavlıyor. Neredesin kedi? Ha, burada. Evet, kedimizle birlikte maceralara atılacağız. En son burada bırakmıştım oyunu. Bu sefer ne yapsam bilmiyorum gerçekten. Yani ilk gün birazcık mob avlamayı denesem mi dedim. Demedim değil yani. Ama birazcık daha köyü keşfetmek istiyorum. Bir şeyler satan birileri varsa eğer. Şu eve mesela hiç girmemiştim. Boşmuş, evet. Hiç gerçekten girmeye bile gerek yokmuş abi. Bu ev de mi aynı? Evet, bu ev de aynı. Tamam, eşyalarımız şimdi galiba bir demirci bulmuştum. Demirciden böyle bayağı bir demir çıkmıştı. 6 tane demir külçesi daha fazladan var yani. O yüzden aslında yani buradan ayrılabilirim gibi geliyor bana. Çok kararsızım gerçi. Tamam, bir tane yatak alalım abi. Sonra buradan ayrılalım. Ya da bir üs mü inşa etsem? Tamam, ben bir üs yapacağım, tamam. Ne haber Salman Cat? Cat gel, hadi bakalım. Yapalım bu işi Cat gel. Tamam, şimdi önce güzel bir yer bulmam lazım. Hardcore oynuyorum yani, o yüzden hiç yaratıcılık falan da yok. Elimizdeki malzemeler biraz yani. Şimdi taşımız var, tahtamız var. Çok da bir şeyimiz yok onun dışında. Yani aslında evlerden birine kurulabilir miyim? O da var. Onu da yapabilirim. Ama bilmiyorum ya. Kendim yapmak daha güzel olabilir gibi geliyor yani. Ama burada da kamp ateşi var. Şurada abi. Mesela ipimiz olsa çok güzel olacaktı ya. İpimiz olsa balık tutacaktık da ipimiz yok işte. Aa, benim şeyim kırılmış bu arada. Botlarım kırılmış abi. Yapsam mı? Yapayım, ne olacak? Tamam, giyelim bunu.
Tamam abi, şimdi birazcık odun kazacağım. Odunları kazdıktan sonra da ev yapmaya başlarız. Yani bayağı odun var aslında. Buradaki ağaçlar gerçekten bayağı büyükmüş. Şunu kıramıyor muyum? Şunu. Ah yapma. Vallahi kırdım ha. Onu da kıracağım abi, ben taktım kafaya. Vallahi kırıyorum hadi. Hadi. Var ya o kadar da oduna ihtiyacım yok abi ya. Vallahi. Tamam, 45 tane tahtamız var. Aa, akşam olmuş bu arada. Şu bir tane evde uyuruz abi. Bir şey olmaz yani. Köyün insanları misafirperver oluyor diye biliyorum. Şimdi önce yemeğimizi yiyelim. Bir tane de kedimiz var. Kedicik neredesin? Nereye gitti ya bu? Kedi mırlıyor ama içerideymiş ya. Keyif yapıyor vallahi. Kapan kapan. Tatlı kedi. <laughs> Çok tontik duruyor ya. Gittin mi? Tamam. Şimdi kedi kaçtı. Abi o zaman çok azıcık daha odun kıralım. Çok azıcık, gerçekten çok azıcık. Tamam. Çok azıcık daha. <laughs> Çok azıcık. Aynen. Tamamdır şimdi. Evet, sınırsız su kaynağımız var gerçekten. Evet. <laughs> Abi tamam, şimdi başlayalım o zaman. Nasıl bir şey yapsam? Aa, 25 tane ne ara kazmışız ya? Oho, bir sekten fazla geldi. Tamam, buğday tohumunu atalım abi. Bize lazım yani. 36, tamam, biz alasını yaparız evin bunlarla. Tamam, çakmamız vardı değil mi? Çakmak yapmadım ben. Tamam, şimdi demir. Bunu aldık. Bir tane demir külçemiz kaldı harbiden ya. Tamam, günümüzü alalım abi. Şimdi ben şimdi şuraya atacağım kullanmadıklarımı.
Sonra şunlar var. Tüy, şu saman, ay buğday, meşe fidanı, şeker kamışı. Tamam, envanter bayağı bir boşaldı. Tam tahta eşya da kullanmıyorum. Bunları da atalım. Tamam. İtemlerin yanması şeyi çok tatlı duruyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Tamam o zaman ladin tahtasıyla başlayacağım. Şöyle güzel, çok da yani köylü evinin kendim için hali gibi bir şey olacak. Gibi duruyor yani. Ama hardcore olduğu için biraz sorun olabilir gibi duruyor yani. Tamam, şu çevresini yapıp bazı ev örnekleri bakmam lazım benim. Videoyu kapatmam lazım o yüzden. Yani öbür videoda evime devam edeceğim arkadaşlar. Öbür videoda bu evi bitireceğiz. Şunları da yaptıktan sonra gökten düşüyor abi. <laughs> Tamam o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda bu evi bitireceğiz abi. Dostum bu arada eğer bu videoyu izlediysen ve beğendiysen alttan 2 saniyecik bir vakit ayırarak abone olabilirsin. Bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.